Hazır mıyız gençler? Evet gençler, şimdi Yalova sahile geldim. Burada kardeşlerimi bulmaya çalışacağım, bakalım, bilmiyorum nerede saha var ama şu an burada bir tane Luna Park var. Anıt, anıt falan diyorlar ama bakacağım, bulacağım. İnşallah bulacağım, bakalım. Değişik değişik Luna Parklar, bir şeyler var burada. Anıt bu değildir herhalde. Bulacağız bakalım. Bakalım kardeşim nasıl vuracak. İyi vur bakayım bir tane. Hadi hadi. Hadi kim vuruyor? Vur bakalım. Adamsın be. Takımca şuna gelmemiz yok mu? Ha? Takımca. <laughs> Çok komik olmaz mı ya? Takımca buna binmemiz lazım kesin. Sonra burada kapışacağız. Üf. Gerçek yarışçıları göreceğim burada. Bakalım kimler Hamilton, kimler Leclerc, kimler Verstappen. Bir Yalovalı Vettel var, ona da buradan selam. Gençler eğleniyorlar. <laughs> Güzel yer ha bu Yalova. Tatlı. Oo. Makina. Yalan söylemeyeyim. Tamam, Bursa'da fena değildi ama sanki Yalova'yı bir tık daha fazla sevdiğim gibi. Belki evimden kaynaklıdır bilmiyorum ama sanki burası daha keyifli. Beni Instagram'dan takip edenler zaten, çok rüzgar var ama yapacak bir şey yok. Görmüştür Amsterdam'a transfer olduğumu. Hiçbir fark yok. Aynı Amsterdam. Güzel bir beach de var hocam. Küfrediyorsun biliyorum ama yapacak bir şey yok. Rüzgar esiyor arkadaşlar. Mikrofonumu da almamışım. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Ee, gençler burası da ana cadde. Fatih Caddesi diye geçiyor galiba. Emin değilim. Yanlışsam beni Yalovalı kardeşlerim düzelsinler. Ana yer burası. Herkes burada takılıyor galiba. Bir sene buradayız biz de. İşte sağ burası. Bakalım gidelim. Gencolar nasıl oynuyor. Gel sekizden sonra daha çok dolu olacakmış ama ben şimdiden gidiyorum. <laughs> Gençler beni duydu. Sebo abi, Sebo abi diyorlar şu an. Bakalım nasıl olacak. Ama güzel. Güzel bir sahil hattı var. Bir de işin değişik tarafı, ama buradan sahilden bakınca İstanbul'u görüyorsun. Adalar madalar falan filan. Yani gidip de Beşiktaş'ı görmüyorsun ama yani sonuçta İstanbul'un bir parçası yani. Bu da bana bir ayrı bir motivasyon veriyor açıkçası. Aha, orası adalar işte. Karşısı böyle Gebze mebze galiba. Oralar bir yerler. Resmen yakınız yani. Yüzsem gelirim. <laughs> Kardeşlerim benim için gelmişler merkezden. Sanki merkez çok uzakmış gibi. <laughs> Ben de merkezden geldim.
Biz motorla geldik.
Ben yürüyerek geldim.
İşte biz seni görmek için benzin yaktık.
Ay adamlarım benim. O, görün kardeşlerimi.
Hemen genç kız talipleri de alalım burada. Heh.
Merhaba Sebo abi.
Merhaba canım.
Ne haber abi?
Niye ba niye bağırıyorsun oğlum? Gel Jo- Jordan gel.
Gaza geldi.
Güzelmiş üstündeki. O göbek ne oğlum? Ne yapıyorsunuz?
Vallahi basket oynuyorduk, seni gördük geldik abi.
Süpersiniz. Ne zaman çeksem hep kötü oynuyorlar. Böyle bir yer. Evet. Üf. Gençlere bak nasıl oynuyorlar. Jordan da burada. Ama maalesef sayı olmadı. Kimse atamıyor. <laughs> Evet. Handle, handle. Şöyle güzel gözüküyor ha. Allah. Ha, şut sokan göremedik. Gençler oynuyorlar maşallah. Evet. Biraz da bu gençleri çekeyim. Çekme hala girmedi. Biraz da burayı çekelim. Gel kardeşim. Aha vlog geldi. Fena değil yani, buradakiler yine bir şekilde bir şeyler oynuyorlar. İstanbul'daki bazı yerlerden daha iyi yani. Ama yine de bir basketbol ülkesi olmadığımız çok açık yani. Gördüğünüz üzere. Beni bekleten sen misin? Yarım saattir seni bekliyorum burada.
Abi o arkadaş abi.
Seni mi bekliyoruz?
Aynen beni yap.
Seni mi? Hangisini bekliyoruz? Niye bekletiyorsun lan beni?
Abi kızla buluştum. Kız randevum var.
Yani ayıp değil mi?
Kusura bakma daha olmaz. Ayıp abi.
Abini bekletiyorsun bir kız için.
Abi kapat da sarılayım.
Ne yapacaksın? Öpeceğim beni, hayırdır?
Öpeceğim abi.
Evet, gençlerle güzel bir toplanma yaptık. Onlar da buraya gelmemizi bekliyorlarmış. Belki ilerleyen dönemlerde daha fazla böyle bir aktivite yaparım burasıyla alakalı, bilmiyorum. Bir etkinlik düzenleriz falan filan. Daha da fazla insan gelir. Bakalım, göreceğiz. Şimdilik bu kadarlık yeterli. Daha üçüncü, dördüncü günümüz. Ama bir şey fark ettim. Maalesef ülkemiz yani bizim ülkemiz gibi değil şu an. Yani Türk çok fazla yok. Yalova'da bile yani. Nasıl olacak bilmiyorum. Ama şurada şöyle yürüyünce böyle bir sanki Caddebostan sahilinde yürüyormuşum gibi bir havada yok değil. O yüzden bence belki de o yüzden burası bana bu kadar daha iyi geldi Bursa'dan. Yani birazcık İstanbul'daymışsın gibi de bir hava var sahildeyken.
Evet gençler, ilk antrenman günümüze geldik. Sahamız burası. Sezonu açtığımız gündür. Sizlerle küçük bir saha turu yapacağım. Yapabildiğim kadar. Bilmiyorum şimdi ne kadar yapabilirim. Bu çekeceğim ilk video. İlk günlerde sağlık kontrolü, birkaç test yaptık. Onları çekemedim çünkü çok fazla insanları böyle ilk günden rahatsız etmek istemedim. Daha doğrusu rahatsız değil de alışkın değiller ya. O yüzden yavaş yavaş alıştırıyoruz. Bugün böyle bir soyunma odası, küçük bir saha gösterim falan filan. Böyle küçük geçeceğiz. Bakalım beğenecek misiniz? Şu an Yalova doksanıncı yıl spor salonundayız galiba. doksanıncı yıl spor salonu olması lazım. Geçen gün antrenman yaptık. Yani antrenman değil, testleri yaptık. Güzel bir salon. Benim hoşuma gitti. Bu sene de burayı dolduracağız gibime geliyor. Bakalım siz beğenecek misiniz? Evet. Böyle bir yer. Kondisyonerim de gelmiş erkenden. Böyle. Günaydın ya. İlk sen mi geldin? Burada böyle ekipmanlarımız var. Hocam da kondisyonerimiz. Kendisi benim lise arkadaşım olur. <laughs> Yaşlandık hocam, yaşlandık.
Sorma maalesef.
Evet, böyle toplar. Toplar burada. Bunlar mı toplar lan? Dur bakayım. Vallahi toplar burada, bak bak. Para burada. Herkes burada. Hadi soyunma odasına gidelim. Şöyle beni bir çek. Diyorum gençler, bu sene şampiyon olacağız, şampiyon. Ha burada kutlamaları yapacağız. Burada direkt şampiyon olacağız, kutlamalar yapacağız. Şampiyon olmamızı isteyenler yorumlarda yazsın, abone olsun, videoları beğensin, arkadaşlarına yazsın ve zil açsın. Ve genç kardeşim de
Selamlar.
yeni takımın gencosu. Bak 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 bak. Evet. N B A takımı mıyız, neyiz? Şu hale bak. Böyle. Benimki bu. <laughs> Benimki bu. Havlular, antrenman üstleri. Her şey yıkanıyor böyle. Her idman sonrası. Aha da duşlar. Gayet güzel. Temiz. Aha, bu da ben. Yani güzel. Gördüğünüz üzere. Geçen seneye kıyasla zaten çok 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 daha güzel. Bugün açılışı bunlarla yapıyoruz abicim. Açılışımız bunlarla. Keşke kırmızısını da alabilseydim ama yapacak bir şey yok. Kalmamıştı. Bu renkle açılışımızı yapıyoruz. Artık çekimler başladı bile, ona göre kameraya alışın. Heh. Starlar geliyor. Kadir'in saçlara bak. <laughs>
Şimdi nereye?
Orayı beğendi genel olarak da.
Günaydın abi.
Oo günaydın bro.
Üf.
Oğlum biz erken geldik sanıyoruz.
<laughs>
Ne bileyim.
Buraları gösterelim şöyle.
Vallahi ben erken geldik diyecektim.
Evet gencolar, eve geldim. Bir kahvaltı ettim hızlıca. Onları çekemedim çünkü çok açtım. Şimdi inşallah bir iki tane servis gelecek. Evle alakalı bir şeyler var yapılması gereken. Onları yaptıracağım falan filan. Bugün çift, hatta bu hafta hep çift. O, akşam bir de antrenmana gideceğim. O zaman belki antrenmandan belki bir iki görüntü çekebilirim, bilmiyorum. Emin değilim. Evle ilgili de ev vlogunu getireceğim. Ev tamamıyla bitsin. Ondan sonra bir çekim yapacağım dedim. Çünkü çok fazla iş vardı. Tek başımaydım. Bunlarla uğraşırken de çekmek çok zor geldi. O yüzden çekmedim. Şimdi ev hazırlansın. Ondan sonra hepsini yaparım. Geçtiğimiz sene oturduğum evin maalesef yapamazdım yani. Çok küçüktü. Güzel de değildi. Bir anlamı olmazdı ama bu ev kocaman ve güzel. Bu evde bir vlog gelir. Bu evi bir gösteririm size. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Ben biraz dinleneyim. Sonra akşam antrenmana geçeyim. İkinci idmana başladık. Benden ölçüm alacaklar bugün. O yüzden böyle. Bu arada bugünkü üstümüzde kırmızı. Bunlar daha ateş. Şöyle küçük bir vlog. Vlog çekeyim küçükten. Ne var oğlum?
Oğlum bizi bulaştırma böyle işte.
Ne var oğlum? Şöyle. O iş çok geç çıkıyor kancım. Her videoda varsın bundan sonra. Şöyle. Kaptanımızı da çekelim.
Ben de bu sanırım. Şuradaki yağı alır mısınız ya?
Bravo kapo. Çek çek. Ben de seni çekiyorum. Doğan abi, ilk YouTube videon. Ne demek istersin buna? Hiçbir şey diyemedi. <laughs> Hiçbir şey diyemedi.
İdman iptal.
İdman iptal mi?
Acı hep pasta yerken çekiyor yani.
Ye bakayım. Evet. Üf, karizma. Bu senenin karizması sen misin kardeşim? Voleybolcu arkadaşlarımız da orada. Efsane de burada. Lütfen abi, olur mu öyle şey? Tebrik ediyoruz. Buradan takipçilerle beraber tebrik ediyoruz seni. Gümüş madalya için.
Bu sene daha çok videolarda görüşeceğiz inşallah.
İnşallah. Evet. Semt yetmiş yedi Akasya Evleri'nin güvenliği de oldum. Burada güvenlikteyim şu an. Şöyle göstereyim. Şöyle. Tabii ki arka sokakları izliyoruz. Bir güvenlik klasiği. Şurada tuşa basıyorsun. Açılıyor. Şuradaki kapıyı <laughs> geleni açacağım ve kapatacağım. Bu görevim bu. Bakalım çalışıyor mu o?
Evet. Çalışıyor. Kapatalım. Hmm, bravo. Semt yetmiş yedi. Teknoloji harikası. Evet gençler, yine güzel bir videonun sonuna geldik. Dediğim gibi ev vlogu sonra gelecek. Şu an yemek yapıyorum. Ev vlogu sonra gelecek. Bir sonraki videolarda gelecek. O yüzden mutlaka kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoları beğenmeyi unutmuyorsunuz. Mutlaka yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Ve zili açarsanız da videolar geldiği gibi görebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.